Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ark Ultimate mobil bölüm videolarımızın üçüncü bölümümüzle karşınızdayım.
Seri.
Bugün yanımızda Ah- abim var. Ahmet Kan kankalar.
Evet, e, şey e, bu kanal benim gibi konuşuyorum da e, en son biz bayağı bir şey etmiştik. Yani etmiştik Kerem.
Aynen.
Trike etmişti. Onlar kaybolmuş o bölüm. Yani burada başlattı bizi ve tüm canlarımız da yok olmuştu. O yüzden biz de hemen bunları eğitip öyle koyduk. Şimdi şu drop'u alalım alabiliyorsak.
Evet. Bu arada iyi ama iyi oldu. Dinozorların seviyesi hem yüksek oldu falan işte.
Aynen. Bir de Alaz diye bir e, kardeşimiz ya da abimiz kimse.
yirmi beşte. Kim?
E, Alaz diye birisi, e, abimi kardeş mi kimse artık.
Ha, Trike'a isim koymuş.
Evet, Trike'a isim koymuş.
İsmine koymuş. Dur bakayım.
Araba koymuş. Araba diyor.
Ha, araba mı? Aynen.
Araba yazmış.
Araba. Hemen gidip araba koyacağız ama ilk önce bu videomuzda ptera edeceğiz.
Bir de eğitebilirsek Raptor.
Evet. Bu arada bunu bir bence bayıltak.
Eğit. doksan beş seviye. Bola bola. Bola.
Olayı unuttum.
At. Hop.
Al sana. Onu tutamasaydım valla.
Yumrukla niye bayıltıyorsun? Bir kere daha vur.
Hadi.
Ölmez ölmez.
Oh tamam.
Daha çok canı varmış. Ee, o zaman biz de buna evden et, et getirelim sonra. Biraz böyle açlığı şey olsun, sonra et veririz. Karbonum estağfurullah.
Tövbe estağfurullah, korktum ya. <laughs>
Neyse biz Strike'a isim koymaya gidelim.
Aynen.
Ben derim. Hiç videolarını seviyorsanız Kerem'in like atıp abone olun.
Aynen. Yani biliyorum videolarımızı izliyorsunuz. Yani izleseniz bile yeter bana. Arkadaşlar izleseniz bile. Abone falan düşünmüyorum ben.
Like atsanız da güzel olur ama ya.
Belki hani olur da işte ama izleseniz bana yeter.
Garibanız like at.
İzleseniz bana yeter. Yani.
Tamam kardeş tamam.
Şimdi Trike'ın ismine araba koyacağız.
Araba.
Şöyle al sana büyük yapak. Ya. Trike'ım hayırlı uğurlu olsun. Sen
Bence diğerinden daha güzel bunun rengi ya. Diğeri çok parlak renkliydi.
aynen ya.
Parasarla Dodo'yu yeterince aynı bir renk bulmaya çalıştık.
Tövbe estağfurullah.
İkisi rengi benziyor yani önceki serideki.
Aynen.
Yani önceki seri değildi. İşte kaybolan bölümümüzdeki.
Aynen ama hani bu bölümde kaybolan gibi <laughs> ne diyorum ben ya. İşte bu bölüm de güzel olur. Hani bu bölüm hatta daha iyi olur. Şu, şu aralarda bir yerlerde raptor gördüm ben.
Evet şimdi Ptera'ya bence et verelim çünkü Ptera e, kalkacak.
Bunu da etmeyi planlıyorum. Aynen. İstiyorsan ama işte bayıltıcı yok ne zaman bayıltıcı yok yapamayız ki.
yirmi bir seviye değil mi?
Aynen.
Bölüm eğitiriz ya, on sekiz seviyeyiz. Merak etme. Biraz odun falan kasarak evcilleştiririz.
Bir tane bile yemedim daha. Video. Şu kervanemisi öldürelim.
Okumuz var artık. Bu arada şey birinci bölümümde şey e, yay ve yok yapmıştım.
Teklemedi.
Onu almayı unutmuşum. Arkadaşlar kullanmayı unutmuşum. Bu arada onu gerçekten bilerek yapmadım. Videomu izlerken fark ettim. <laughs> Evet, yüzde yirmi dokuz sana Red bulak.
Bronto'da yok ya.
Şu an içiyor, içiyor, içiyor miydi? Kuş, kus vardı ya. Kus.
Anne içiyor işte.
Bir tane içiyor bulsak.
Bir şeyler kes ya. Tulabit.
Bunları çok seviyorum ya. İçinden çok güzel şeyler çıkıyor.
<laughs> Petrol suyu.
Kitin. Ooo kitin.
O kitin coştu. Bitti.
Bir sürü kitin çıktı.
Seviye atladık, ağırlık. Her zaman gibi. on dokuz seviye olduk herhalde.
on dokuz Çorum plakası. Ha, en son biz on sekiz seviyeydik. Değil mi?
Evet.
Aynen. on sekiz seviyede başladık bir de.
Evet. Nerelisiniz acaba? Yorumlara yazın.
Aynen.
Nereli olduğunuz.
Biz Çorumluyuz. Kardeş abimle.
Ee, bir de evleri video dışında yapacağız. Yani yapacak Kerem.
Aynen.
Hadi Kerem biraz şey yap. Bir şeyler kes. Burada çok şey yok. Bana bakma. Zaten alacaklarımızı aldık Engram'dan. Bayağı hızlı kasılıp bir on dakikada falan böyle yaptık. Videoda daha uzun. Çünkü videoda e, yarım saat arıyoruz.
Çünkü gezdik filan aradık. Parasol'la filan gezdim. Ee, bunu sen mi öldün? He. Bunu biz normalde eğitmiştik.
Aa evet, bunu yanlışlıkla öldürdük biz. Biz bunu evcilleştirmiştik çok benziyordu diye. Biz onu yanlışlıkla öldürdük.
Tabii aynısından bir tane daha eğittik. Ama daha yüksek seviyeli.
Bir kere daha vurma istiyorsan ölmesin, yanına gelsin. Yarım saat suya gitmekle mi uğraşacaksın?
Bir şey olmaz ya.
Yüksek seviye mi bu?
Adam bize fake attı. Gördün mü?
Şimdi çıktı.
Vuramadım onun için.
Evet şöyle hemen toplayalım.
Ver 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 ver.
Ne yapıyor? Neden böyle dönerek top?
Ok ok okunu almaya çalışıyorum da bir tane verdi.
Ok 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 ok.
<laughs> Bazen öyle dilim dönmeyebilir. Zaten videonun ilk başında gördünüz.
Ben biz bunu öldürdük yanlışlıkla. Aa, içinde de meyveleri duruyor.
Bak. O pıtara. Direkt pıtara bulduk. Yüksek seviyeli de arasak mıydı?
Oldu mu bu olmamış.
Neyse bir şeyler öldürelim biz.
Bunları dövüyoruz.
Aynen dövüyoruz.
Tokatlıyoruz. Şaman manyağı yapıyoruz bunları.
Toparlıyoruz.
Nasıl taş topluyoruz?
Çakmak taşı toplasın. Ok yapacağız.
Çakmak taşı.
Ok yapacağız. Kaç tane? otuz üç.
Bayağı bir okumuz var aslında ya.
Mühür.
Ben bunları
Bir, iki, üç tane yap.
yani bol yapabiliyorduk ki.
Beş. Biraz fazla. Eçik.
Aa.
Yarım saat bolaları yapacağız. Zıplayamıyoruz da yaparken böyle uğraşıyor gibi.
Aynen ya, çok güzel yapmışlar. Favori, favori oyunum.
Yani benim favori değil.
Aynen.
Zaten benim serimde ben de arka olmasını isterdim de.
Aynen. O maalesef.
Arka olsaydı şu an bir Rex Giga falan etmiştik.
Aynen. Çünkü kanalım çok iyi ilerledi.
yüz otuz bir abone şu an. Tövbe estağfurullah.
Sen eğitil.
Teraya bak ne biçim bayılmış havada. Evet, pardon arkadaşlar.
Pardon.
Telefonu sessiz alalım da. Özür dileriz çünkü şey oldu yanlışlıkla arkadaşlar aradı. Neyse.
Şimdi, evet, arkamıza biraz alak bir şeyler ölecek. Aa, Pıta evcilleşti. Ama onu şimdi almayacağım. Bir de Pıta'ya biz binemeyeceğiz ki. Arkadaşlar. İki dakikalığına abim gidiyor. Şimdi birazdan gelir. Daha sesini duymuyorsanız. Karşı odaya geçecek. Aa, koş. Heh.
Almana gerek yok, sende kalsın. Biz burada kendine. Evet, ben geldim. Gel kalayım abla.
Aynen. Söyledim ben zaten de.
Evet. Gel. Tutar oldu mu?
Bir şey kesek dedik de aynen.
E, yerini nasıl yapacağız? otuz beşte miydi?
Eceli otuz beşti herhalde. Yok otuz yedi ya da otuz beş. otuz yedi idi büyük ihtimal.
otuz sekiz diyorum ben.
otuz yedi. Yok otuz beş.
otuz sekiz.
Yok otuz sekiz.
otuz beşteki sargı.
Tutturmamışız.
Ben tutturdum ama. Neyse.
Aynen.
Devam et. Böyle çok engramlara bakıyorsun. Neyse biz Raptor'a eğitelim ya.
Aynen.
Niye böyle şey yapıyoruz?
Aa, bayıltıcı ok lazım onun için. Ben diğer videoda arkadaşlar gördünüz.
Aa, çoban eli yap.
Ya tamam. Yapacağım. Bir şey öldüreyim dedim iki dakika.
O Trilobit uzaya gitti.
Gör. Şah. Gel bakayım.
Ya küçücük şey öldüremiyorsun.
Güzel dinozor.
Tutmadı.
Gel bakalım.
Şurada.
Güzel dinozor.
Ya eğimine bak. Bir tanesini bile tutturamadın.
Ya normalde buradan buraya kadar tutabiliyorum.
Ya boş ver, boş ver ya, boş ver.
Bunu ben öldüreceğim.
Öldüremeyeceksin ki. O da tutmadı.
Yalancı. Öldüreceğim ben onu.
Yüz yıl sonra.
Yorumlar yazın öldürebileceğim mi diye.
Zaten izliyorlar ki.
Biliyorum işte. İzlerken yorumlar yazarlar. Boşver.
Okla öldüremedin. <laughs>
Aa.
O, ya senin dinozor ne kadar güçsüz ya.
O
Turla bir mi güçlü, senin dinozorun mu güçsüz? Ya onu da mı tutturamadın? Cidden aa, onu da tutturamadı. Ya sen şu an okunu boşuna harcıyorsun.
<laughs> sonunda. Sonunda.
otuz beş seviyeymiş bir de.
Boşver. Bolca var okum.
E şimdi eve gidelim, raptorları evcilleştirelim.
Aynen.
Bence arkadaki raptorları deneyelim.
Ne ağırlaştı ya.
Oo.
Samandırsın.
Gerçekten oha.
Gerçekten.
Biraz ağır hasarını, canını falan ver tabii.
Vereceğiz vereceğiz. Şimdi bir ağırlık lazım ona. Raptörümüz.
Sağdakine gitme ya, orada bir tane vardı.
Raptörümüz şurada olması lazım.
Evet.
Şuralarda olması lazım.
Orada bir tane var. Arka tarafımızda. Tam bulunduğumuz yerin arkasında bayağı. Bir tane burada kalsın zaten, bir şey olmaz mı?
Aynen.
Ege'nin yaparken onu şimdi birazdan oradan çekersin.
Şimdi çekmeyeceğim. İlk önce biraz seviye kasayım, sonra çekeceğim. Sun birazcık da beklesin ya.
Siz arkadaki raptorları.
İlk bulduğumuz ptera niye bu kadar yüksek seviyeli oldu? Bir de ayarlamadım biliyor musunuz mu?
Seviyeler normal.
Hayır onu değil. Video çekmeden önce bakmadım seviyelerine yani. Onu demek istiyorum.
Ha. Raptor'a yeri yapsak mı?
Ona rağmen.
Önce bir harç havaneli yapalım.
Seviyemiz kaç? yirmi. Haç ve havanaliye bak.
Açık açık.
Şimdi tamam.
Taşın yok.
Taşım yok. Taşım nasıl olmaz ya? Or oraları bile pek gitmedim arkadaşlar. Yani biliyorsunuz, söyledim sana. Evet.
Tamam, bence bu kadar yeter.
Hemen kıralım. Aynen altmış beş tane istiyor zaten.
seksen tane miyiz?
Ay yanlışına tıkladım.
Ben altmış tane diyebiliyordum.
Eğimim kötü, bir de bas, basmam kötü ya. Basamıyorum ki doğru düzgün. Evet doksan, evet bakayım.
Şimdi çürük et lazım.
Şirket lazım olmasına da.
Hepsini bölsene.
Bunu şimdi yapmayayım bence ya.
Şimdi koy. Koyarsın şimdilik yere. Şimdi şu etleri böl.
Sonra göre koyar.
En düşük şey o.
Ha bu.
Hani bunları böl.
Şimdi sonra şunu böyle.
Hepsini böl. otuz dokuz tane.
Ama ya bu kadar yeter. Bayağı bas yok basar.
Şimdi, şimdilik koyarsın harça vanilya. Zaten çok kolay bir şey. Yine yanlışına bastın.
Aynen.
Zaten şu anlık yirmi iki tane var.
İstiyordu.
Ne ya?
Ya bir tane saman zemin yap işte.
Saman zemin yapmayacağım.
İki dakika bir tane yap işte.
Şunu yapayım, bir dakika olacak. Tam bunu yapmam gerekmiyor mu?
O video dışı yapacaksın ya, o yüzden diyorum.
Biliyorum işte. Buna devam edeceğim ama bir, güzel bir yer bulmam lazım. Çünkü yuvarlak yapacağım ya.
Şu arka taraf iyi.
Yuvarlak yapacağım.
Ha, burayı iyi.
Tamam.
Tam burada. Tamam. Şu an bence koy şu an.
Şuradan da bir tane seviye kasak. Ve hemen şey yapak. Oo, bu siyah inci bayağı çıktı. Petrol de iyi çıkıyor. Petrol ne kadar var?
Bayağı vardır. Allah.
Ben uğraşsan söylerim tamam arkadaşlar.
Sansürlemene gerek yok ki.
Boşver.
Telefon numarası gözükmüyor Kerem. Sonuçta bir şey olmaz.
Tamam. Siz onu yani bakmayın. Tabii bakarsınız da kesinlikle. <laughs>
Allah için artık şu şeyi yapar mısın ya bir? Narkotiği.
Hiç yapasım yok. Ha, koyabiliyorsun.
Yarım saattir bakıyoruz.
Koyabiliyorsun.
Hı, tamam.
Şimdi bol bol var.
Hepsini koy bence.
Zaten
Çürük etimiz de var aşağıda aşağıda.
şirketimiz görmemişim ya.
Ha, yirmi üç.
Ha evet. Evet. Şimdi narko toplamamıza gerek yok.
Narko toplayalım.
Arabamız da var.
Ee, yüz.
Araba. Çok mantıklı bir sözcük cümle oldu.
Kamyon da olabilirmiş.
Aynen. Ama siz ne koydunuz?
Tamam. Beş tane daha yeter.
Biraz arabamı yaz.
Koymuşlar.
Aynen. Biz de araba yaptık.
E şimdi bir de Ptera'ya isim isteyeceğiz. Evet,
Tarının ismini unuttuk.
Rengi böyle pembemsi.
Aynen.
Ona göre ha. Ona göre.
Zaten göstereceğiz, iyice in- inceleyeceğiz. Siz o zaman ona göre koyarsınız isminizi diye biliyorum. İs- İsmini.
İsmini. Neyse bence bu kadar bayıltıcı ok yeter ya. sekiz tane.
Yeter ya.
sekiz tane yeter.
Aynen. Yüzde yüz yeter hatta.
Önce bir bayıltıcı ok yap.
Seviyesine bağlı.
Oradakine değil üsttekine gideceğiz. Ha.
Şu taraftakine mi?
Üst taraftakine. Orada üç tane var ya.
Şu tarafta mı var? Ha, görmedim.
O daha mantıklı.
Ha, şimdi hatırladım. Tamam. Bir tane de yağ yapabilir miyiz?
Ya direkt şimdilik işte. Gerek yok bence.
Kardeşim biz uğraşmayı seviyoruz.
İzleyiciler sevmiyordur.
Şimdi düzene sokacağız. Bayıltıcı okumuz burası da olsun.
Böyle iyi gibi.
Sapanımız burada.
Tam tam iyi böyle. Balayı gerek yok. Balayı şeyden alırız.
Tamam. Sopa şu.
Zaten sopaya gerek var. Bence ya sopa.
Tamam.
Tamam.
Ama bolayla da yaptı atacağız ya.
Ha, bence balayı koy tamam.
İki saat değiştirip durduk. Neyse hadi gidelim.
Sonunda.
Seviye atlayınca vereceğiz yirmi üç.
Evet, yirmi üç, otuz beşe daha çok var. otuz sekize pardon.
otuz sekize.
Evi yaparken herhalde bir otuz falan oluruz.
Bakın bayağı olur.
Eski Ark Mobil. Hiç özlemedim ya.
Ben de.
Ha, bunun peşinde koşuyorlardı. Hala buradalar. Yaklaş, bir şey yapmazlar.
Suyun lideri nerede?
Yaklaş. Seviyelerine bakabilirsin Kerem.
Suyun liderini direkt avlayacağım. Dişi erkek.
yüz otuz.
Şunu alacağım.
Biri erkek, biri dişi. Bu erkek olan değil mi? Aynen, diğeri de dişi. Diğeri de otuz seviye. Yetmeyecek mi?
Yeter.
Yetiyor. Diğerini dene, diğerini dene.
Hadi bismillah, hadi o.
Gerçi bu otuz seviye. İkinci de olur. Hı.
Oo. Çok iyi oldu şu an. Şuna kırk.
kırka olur herhalde. Trike'ı keselim.
Sana da kırk ayak.
Adam yüz yıldır acı çekiyor.
Evet.
Acılarını dindirme vakti. Rengi de güzelmiş.
Ve bay bay. Ya gitmedi. Bunun seviyesi yüksek ya. doksan beşmiş.
doksan beş.
İyiymiş.
Bizimkinden iyiymiş. Keşke kesmeseydim.
Neyse o kadar vurduk. Yeter.
Çok komik geçti buradan tam öldürdükten sonra.
Buradan burnundan vuracağım. Burnun burnu.
Evet, doksan beş seviyeli Trike. Bir seviye atlamışız gerçekten. yirmi dört seviye olduk.
Aynen ya.
Bir oldu.
Videoda hep aynen yerden.
Şimdi bence eğerlerini yap. Dur dur bunu. Eğerlerini yapmaya çalış. Bayağı basit eğer.
Evet bayağı basit yapılıyor da.
Eğerini açtım.
Aynen.
Aynen. Bir tane yapabiliyoruz. Odun lazım.
Odun istiyor. İki dakika odun toplayayım. Ne oldu?
yirmi tane istiyor, bitti. Diğerini de yapabiliyoruz.
Evet. Ya bu.
Ne oldu? Evet, seviyede atlıyoruz yarım saattir.
Hı.
Ya yazık ya, öldürme. Çok güzel koşuyor.
Ölebilir.
Kimseyi.
Bunu bırak, bırakmak istiyorum bunu. Dur dur dur.
Yanlışlıkla Raptor'a edersin.
Yapsam da
Raptor'u edersin diyorum. Raptor'u olur. Tamam olur, bir tane daha yap. Tipe bak nasıl kaçıyor.
ya gece şunu görsem tabi akla değil. O kadar patlayıversen koşuyor.
Ha, evet, bu iki Raptor'a şey isim koyun. Mesela atıyorum dişi Raptor deyin. Ya da şey deyin mesela yeşil olan Raptor. Açık yeşil. Siyah. Gerçi ikisi de yeşil. Açık yeşil, koyu yeşil deyin. Çünkü ismini tam olarak bilmeyiz. Mesela atıyorum buna boncuk dediniz, diğerine boncuk koyarsınız. Yani öyle deyin.
Bu arada yani kaç seviye?
Ağırlıkları çok kötü ya.
Şu an binemeyiz değil mi? Yok bineriz.
Bir de de biraz yavaş gider. Biraz et mi bölsek? Et, et çürüyünce tabii daha çok.
Şey yap, diğerine etleri var. Mesela
Ha diğerine vereceğim.
aynen diğerine etleri var.
Yani hatta şunu vereceğim. Bunu vereceğim.
Etleri de versene etleri. En çok onlar ağırlık veriyor.
Etleri vermem. Onlar lazım olacak bana. Etler çok hafif ki.
dört kilo dört kilodur.
Aynen mi? Hafif olacak.
Neyse. Şimdi burası de
Burası hepsi. Sonra bunu alıyoruz. Şunu seçiyoruz. Burası belirleyeceğiz.
Evet.
Bu muydu kanka? Kuluk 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 kuluk.
Şu an bakalım.
Uy. Ya çok seviyorum, şuna bak.
Evet. Bu bölüm bu kadar mı olsa?
Olabilir. Hatta dur şöyle biraz resim çekilek sonra.
Önce Raptor'un üstünde küçük ekran fotoğrafını Raptor'ların üstünde al. Şimdi arka arkaya koy, trakı önden çek.
Bak şöyle yapacağım.
Bak ben videoyu bitir istiyorsan. Video dışı yaparsın.
Şimdi yapalım, video uzasın.
Ha tamam.
Hı. Al işte.
Binerek yap istiyorsan. Ptera'yı diğer bölüm alırsın. Ya da şimdi alırsın.
Kim gelecek mi? Bak taktik.
O.
Taktik işe yarıyor işte benim taktik. Hiçbirden bakmadı ben. Şimdi dur dur. Bekle şimdi. Bu şöyle döndüreceğiz.
Tam iyi.
Uy tam da park oldu ha.
Şöyle.
<laughs> Çok komik. Allah şunlar.
Neyse.
Neyse size efendim. Çay kahve isteriz kardeşim.
Çay kahve diyor.
Tamam, videolar bu kadar olsun, görüşürüz.